Mersin'li Kasım Samur tam otuz yıldır penceresinden dışarıdaki hayatı dürbünle izliyor. Yıllar önce geçirdiği kaza sonucu yatağa mahkum olan Samur bir anlamda hayata dürbünle bağlanıyor.
Tarsus'a bağlı Yeniköy'de yaşayan Kasım Samur otuz yıl önce elektrik direğinden düştü.
Ben elektrik bin dokuz yüz seksen üçte direkten düştüm. Direkten düşme neticesinde bugüne kadar yatıyoruz.
Geçirdiği kaza onu yatağa mahkum etmiş. Kendi ihtiyaçlarını karşılamakta zorluk çeken Kasım Samur'un en önemli yardımcısı fedakar eşi.
otuz yıl oldu.
seksen üçte mi?
seksen üçten bu yana yatmaktadır.
Yatma.
Boyuna ben bakıyorum işte böyle.
Samur'un tek düze hayatını yıllar önce kendisine hediye edilen dürbün değiştirmiş.
Elimde bir dürbünüm var. Bunlardan sağa solları izlerim. Bakarım gün geçirme durumunda dostum. Gene bir insan onunla da bir yapabiliyorsak bir yardımımız. Bu da bizim için büyük bir mutluluktur yani.
Halinden hiç şikayet etmeyen Kasım Samur, yıllardır dışarıdaki hayata dürbünüyle bağlanmayı sürdürüyor.